Çekya'nın derinliklerinde hiçbir stratejik önemi olmayan bir noktada yükselen Houska Kalesi sıradan bir yapı değil. Ne bir şehri savunuyor ne de bir sınırı koruyor. Efsanelere göre bu kale tek bir amaçla inşa edildi: Cehennemden çıkan kötülükleri dünyadan uzak tutmak. Houska Kalesi'nin altındaki derin bir çukur cehennemin kapısı olarak bilinir. Bu çukurdan insanları kaçıran yaratıkların ve habis ruhların çıktığı söyleniyor. on üçüncü yüzyılda bu kapıyı mühürlemek için kale inşa edildi. Mimarisine bakıldığında duvarların dış tehditlere karşı değil, içerideki kötülüğü hapsetmek için yapıldığı açıkça görülüyor. İşte bu detay Houska Kalesi'ni diğer tüm kalelerden ayırıyor. Kale ziyaretçileri burada yaşadıkları ürpertici olayları anlatmaya devam ediyor. Koridorlarda duyulan açıklanamayan fısıltılar, karanlık odalarda beliren gölgeler ve aniden hissedilen buz gibi soğuk. Kimi ziyaretçiler karanlıkta parlayan gözlerle karşılaştıklarını, kimileri ise kalenin içinde dolaşan hayalet bir şövalyeyi gördüklerini söylüyor. Bu korkutucu hikayeler hala kulaktan kulağa yayılmaya devam ediyor.